15 Kasım 2021 star.com.tr. Selahattin Çakırgil. Harf devrimi yapmak değil, devrimin harfini bulmak. Aslında bugün birkaç gündür Samsun, Sinop ve çevresinde gördüklerimden bazı tespitleri aktarmaya çalışacaktım. Ama dün bir yazıda bir tarihçi tartışılması netâmeli konulardan harf devrimi ve 1 Kasım 1928 tarihli 1353 sayılı Türk harflerinin kabul ve tatbiki hakkında kanunla ilgili bir yazı yazarak harf devrimi güzellemesi yapınca o konuları sonraya bırakmak ihtiyacını hissettim. Bu noktada önce söylenmesi gereken söz herhalde şu olmalıdır. Tartışılan konuda taraflar hür müdür yoksa kanunla korunan veya bazı devrimlerin insan hak ve hürriyetlerine aykırılığının ileri sürülemeyeceği hususunun anayasa metinlerine bile yazıldığı konularda hür bir tartışma yapılabilir mi? Yazının başlığındaki cümlenin aslı İsmet İnönü'nün sözüdür ve biz alfabe inkılabı yapmadık, İnkılabımızın alfabesini bulduk şeklindedir. Söz konusu tarihçi yazar da bu konudaki tartışmalara değindiği dünkü yazısında şöyle diyordu. Bütün bunlara rağmen dünyada Latin harflerine geçiş ve harf devrimi denilince gürültü ve galeyan hep Türk harf devriminin etrafında cereyan eder. Bir zaruret olarak yazılı edebiyat ve bürokrasinin en önemli altyapı unsuru sayılan harflerin değişimi Türkiye'de bir ulusal ve dini çatışma, bir ideolojik kavga haline dönüştü. Bizzat harf devrimine gidilen dönemde hükümet üyeleri arasında bile görüş ayrılığı oldu. İlim aleminde buna karşı olanlar vardı. Köprülüzade Fuat Bey ve ilginçtir ki Türk Yahudi cemaatinin eserleriyle halen yaşayan üyesi Bodrumlu Avram Galanti de Türk harflerinin yani Arap alfabesinin terakkiye mani olmadığını izah eden uzun yazıyla hala zihinlerde yaşıyor. İsmet Paşa ani bir değişikliği Türk matbaa sektörünün kaldıramayacağını, hükümet işlerinin tedrisatının duraklayacağını, bu nedenle tedrici bir gelişme ve ikili bir kullanım gerektiğini belirtti. Ama asıl mesele hilafetin kaldırılmasından sonra Müslüman kültürümüzde de irtibatımızın kesinlikle koparılmasıydı. Evet, karşı çıkanların dar ağaçlarında can verdiği Jacobinist tepeden inmeci harf devrimi dayatmasının tek hedefi Müslüman halkımızın emperyalist dünya için bir daha tehlike teşkil edememesi için asli değerleriyle arasına endeller çekilmesiydi. Nitekim bugün on milyonlarca Müslüman dedelerinin mezar taşlarını veya tarihi binalardaki mermerlere işlenmiş kitabeleri bile okuyamıyorlar. Bir halkın 1000 yıla yaklaşan Müslüman geçmişiyle bütün bağlar koparıldı. Sosyal hafızasının DNS'si silindi. Çünkü emperyal güç odaklarını tehdit eden ve layıkınca faydalanılması halinde Müslümanların dünya çapında birliğine hizmet edecek olan hilafet kurumunun kaldırılmasından sonra o yok edişin daha başka gerekleri de yerine getirilmeliydi. Hilafet denilince birilerinin küplere bineceğini tahmin etmek zor değil ama önce şu paragrafları birlikte okuyalım. 1 Mart 1922 tarihinde mecliste yapılan bir konuşmadan şu birkaç cümleyi birlikte okuyalım. Efendiler, İstanbul, Peygamberimizin bizzat ilgi gösterdiği Eba Eyyub el Ensari Halit Hazretlerinin şehit düştüğü ve gömüldüğü yerin 14 yüzyıldır ilgi ve manevi gözetimi altına tuttuğu bir şehirdir. Milletimiz bu gönül çelici şehirde 500 yıldır yüce halifelik makamını korumaktadır. Aynı konuşmacı 1 Kasım 1922 Çarşamba günü ise şöyle diyordu: Halifelik yönetimi Müslümanlar için çok yararlıdır. Çünkü peygamber halifeliği Müslümanlar arasında bağ oluşturan yönetim biçimidir. Müslümanların tek bir sözde bir araya gelmelerini, harekete geçmelerini sağlar. Bunda asıl amaç da bozgunculuğu yok etmek, huzur ve güvenin korunması, savunma işlerinin düzenlenmesi, kamusal işleri iyi yürütmek ve sorunları çözmektir. Bu da ancak şiddet ve kuvvete bağlıdır. Adetullah, Allah'ın kanun ve ilkeleri bu yönde yürürlükte ola gelmiştir. Şimdi beyler, halifelik makamı kalmak şartıyla bütün Türkiye halkı bütün güçleriyle o halifelik makamının dayanağı olmayı doğrudan doğruya yalnız vicdani ve dini bir vazife olarak üstleniyor. Bundan sonra halifelik makamının Türkiye Devleti ve bütün İslam dünyası için ne kadar yararlı ve verimli olacağını da gelecek bütün açıklığıyla gösterecektir. Türk ve Müslüman Türkiye Devleti bu iki mutluluğa kaynak olmakla dünyanın en mutlu devleti olacaktır. Evet, bu konuşmalar 2 sene sonra 1924'te kaldırılan hilafet kurumunun korunmasını isteyenleri şiddet ve tenkil, muarızları yok etme yöntemiyle sindiren bir isme aittir. Söz konusu ismin 1922'nin son demlerine kadar devamlı hilafet ve saltanata bağlı ve o kurumların kurtarılmasının mukaddes bir hedef olduğuna ve o yolda çalışacağına dair yeminler ederek yaptığı yığınla konuşmalardan birkaç cümle böyle. Evet, bu konuşmaları yapan kişinin 2-3 yıl sonra tamamen başka bir vadide konuşması, davranması ve kendisine karşı çıkanlara karşı dar ağaçlarıyla mukabelede bulunması ve harf devrimi başta olmak üzere bütün devrimlerin nasıl kabul ettirildiğinin tartışılması hala da hür olarak yapılamıyorsa, böyle bir konuda sırtını resmi ideolojiye dayayarak konuşmak sadece kapı kulu akademisyenliği olur. Şimdilik bu kadar.